Cik cik döndü. Yeni video getirdim size. Hemen koşun ekrana. <laughs> Çok komik. Bombastik hatta. <laughs> Gel hadi gel gel. Şimdi abone olma zamanı. Abone ol abone. Sizi seviyorum.
Ah, arkadaşlar ne güzel hepimizin spor salonu var ve böyle güzel sportif hareketler yapabiliyoruz. Baksanıza bana. Oh, esne Kübra. Bir daha yapalım hadi.
Oh!
Hop, oh, uzan uzan. Uzan uzan.
Kırılacaksın, kırılacaksın.
Hayır, ben çok esnek bir kızım artık. Arkadaşım baksana ne güzel şeyler yapıyorum. Sonra bir de şöyle şeyler yapabiliyorum. Cıppa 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 cıppa. <laughs> Evet arkadaşlar, harika bir Tycoon'la yine sizlerleyiz. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yanımda tabii ki Han Kanal ve Pratik Oyun var ve kardeşlerimiz var. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Sportif hissediyor musunuz benim gibi? Ben çok hissediyorum. Baksanıza.
Ya ben bugün zaten
Dombik dombik.
<laughs>
azıcık spor yapmıştım, iyi geldi yani. Oyunda bunu tamamlıyor olmam.
Evet ya, gerçekten öyle. Ne yapıyoruz bugün Han Kanalcığım?
Canım bugün kendi spor salonumuzu tamamlayacağız.
Evet arkadaşlar, spor salonu yani GM'e, yani GM Tycoon. Öyle okunuyordu değil mi Han Kanalcığım?
Gym olması lazım ya.
Aynen, Gym Tycoon. Gym Tycoon. Evet. Bir tane kaçak geliyor arkadan. Peki. Lan gizli gizli gelme, görüyorum seni. Evet arkadaşlar, haydi o zaman herkes kendi spor salonuna gitsin ve bakalım en güzel spor salonu bugün kime ait olacak? Herkes elinden geleni yapsın. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bizi de ziyaret et ama.
Han Kanal, sen ne kaldırıyorsun öyle, havayı kaldırıyorsun ellerinde.
Ben havayı kaldırıyorum ellerimle.
<laughs>
Havayı kaldırıyorum.
Çok komik gözüküyor ya.
Ne yapıyorsun ya?
Lan arabamı çalıyor biri. Bırak arabamı. Bırak arabamı. Aa, Allah'ım götürüyor. Allah seni Dora ya. Hırsız Dora arabamı çalıyormuş, gel buraya. Isıracağım seni. Vallahi arabamı çalıp götürüyordular arkadaşlar ya. Zaten bunun için çok para verdim. Gel yürü git. Ha, yine biri çalıyor. Bak yine biri çalıyor. Bırakın arabamı. Ya siz görürsünüz be.
Ya
Siz görürsünüz. Al götür götür, ben şimdi yapacağım biliyorum. Görürsün be.
Bedava araba bulmuşum. Niye almayayım Kübra?
Şimdi dur. Bak şimdi öyle bir şey yapacağım ki. Nerede? Heh. Darat! Arabam geri geldi ve arabaya binen de öyle şey gibi kaldı orada.
Ana araba gitti.
Düdük gibi kaldı.
Hayalet hayalet oldum ben.
<laughs> Evet öyle oluyor çünkü arabamı geri aldım. Çağırdım buraya.
Ya tamam, bizi affet de beni normale döneyim.
<laughs> <laughs> Tamam tamam. Sen bir reset at, kendine gelirsin.
Hayalet oldum.
Evet arkadaşlar, süper ötesi bir spor salonum var. Gym Tycoon'muş ama ben gym derken biraz zorlanıyorum. GYM diye okumak daha kolayıma geliyor. Siz de istediğiniz gibi okumakta serbestsiniz bence. Ben spor salonu diyeyim. Spor salonumuzu bu şekilde kurmuştuk daha önceden. Gördüğünüz gibi her tarzda insan var. Yani şöyle sarı yaratıklar var. Ondan sonra pantolonsuz keltoş amcalar var. Sonracığıma böyle kara yaratıklar var. Baksanıza. Anne ne yapıyorsun sen ya? Senin kafan yok bir kere. Anam dur. Sen nesin böyle? Küçücük kafan var. Sen orada ölürsün ölürsün, yapma. Arkadaşlar çok garip tipler var. Biz birazcık da kendimiz yapalım istiyoruz. Çünkü o kara çocuk yapınca biraz kendim de heveslendim. 3, 2, 1 ve bastım kübik. Bas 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 bas. Evet. Hadi hadi hadi. Oyunda böyle bir para kazanma mantığı var arkadaşlar. Woohoo! Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir para geldi bana. Şuradan he. Evet. Şimdi bu spor salonumuzu biraz geliştirmek istiyoruz arkadaşlar. Geliştirirken ne yapıyorduk? Hemen ekipmanlara bakıyorduk ve alınmayan ekipmanlardan ne var? Bunları almıştık. Bakalım kapasitemiz ne kadar? Büyütmek için kapasiteye ihtiyacımız var. 3 kişi eksiğimiz varmış. Bu yüzden de kilitli gözüküyor. 3 kişilik bir tane spor aletine ihtiyacım var. Bunu mu alsam ya? Bu da çok pahalı ama ya. Bakayım bir başka neyim var benim? Bende bir şeyler var mı? Aa, şundan varmış. Şundan yapayım arkadaşlar. Bunun fiyatı daha uygun. Hemen şuraya yapalım gitsin. Aa, buraya da olmuyormuş. Şuraya yapalım. Bu arada böyle bunların da yerlerini değiştirebiliyoruz. Bu çok gereksiz bir şey ya. Bunu niye almışsam ben? Şöyle köşeye atalım bunu. Heh. Baksanıza dümdük bir çubuk. Ne işe yarıyorsa. Şunu da böyle bir hareket ettirelim. He, şuraya alırsak. Bunu da bunun yanına alalım lütfen. Gel buraya. Evet, spor salonu gerçekten çok düzensiz arkadaşlar. Ama olsun. Büyüte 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 yapa yapa geliştireceğim tabii ki. Bir tane de boks torbası alalım. Buraya koyalım. Boks torbamın yönleri çok saçma biliyorum. Aa, altın kaplama adam var. Abi bahşiş bırak bize lütfen. Bak sen kralın oğlusu, kralın. Evet arkadaşlar, bir de oyunda gelen bütün müşteriler sizin Roblox'taki arkadaşlarınız. Mesela bu müşteri değil. Bu bir arkadaşım oyundaki arkadaşlarımızdan İge. Ama buradaki kedi yüzlü kız Merve. Ve bunlar gelen karakterler daha küçük geliyor. Baksanıza. Sizin kendi karakterinizden daha minnak geliyor. İki tane de çalışanım var. Burada gördüğünüz Chloe abla benim kasamda sorumlu bir abla. Gelen müşterileri karşılıyor. Burada da bir tane temizlik yapan Maya ablamız var. Turuncu saçlı. Bu da elektrik arızaları, ondan sonra kirli yerler ve boş duvara bakmak konusunda çok uzmandır. Özellikle boş duvara bakma konusunda. Böyle gelir bazen buraya bakar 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 sonra geri gider. Boş kalınca hemen duvara bakar. Öyle bir özelliği var.
Evet. Bugünü tamamladım ve bana bir sürü para verecek yine arkadaşlar. Ama ben bir bakayım ne yapabiliyorum. Evet. Şimdi 500K vererek bir seviye daha yükseltebiliyorum. 11. seviyeye çıkacağım. <gasps> Aa, arkadaşlar 11. seviye ne kadar güzelmiş. Hakan ağacım siz kaçıncı seviyesiniz?
Ya canım ben şu anda 13. seviyedeyim.
Oo, benden daha yukarıda ya arkadaşlar. Çok gıcık Han kanal.
Niye gıcık olayım ya? Daha iyiyim işte.
Bana ne, ben daha iyisini yapmak istiyordum. Evet.
Tamam, siliyorum dükkanı.
Yok yok, silme. <laughs> Ben de sana yetişmeye çalışacağım ama senin dükkanı da göstereceğim. Bakalım nasıl olmuş, neler yapmışsın. Bir de renklerini falan değiştirebiliyorduk galiba Hakan ağacığım. Nasıl yapıyorduk? Birazcık göstersene bize ya.
Şey, yapıların rengini mi?
Evet.
Üstlerine gidiyorsun, tıklıyorsun bildiğim kadarıyla E'ye.
Hı hı.
Ama oradan renk değiştirme yok, hareket ettirme var sadece canım.
Senin dükkanın renkli renkli bir şeydi. Bizimki niye böyle şey?
Hayır hayır, benim dükkanım gelişiyor ki satın aldıkça.
Ha, o yüzden. Ben bu ekipmanlarımı değiştirmek, yükseltmek istiyorum aslında.
Evet.
Ya şunları satmak istiyorum arkadaşlar ya ama neyse. Neyse dursun ya. Yok geri koyalım bunu. Yapacak bir şey yok. Kullanıyor müşteriler. Üf, çok çirkin bir şekilde koydum. Bunu düzeltelim birazcık. Eski yerine. Heh, tamam şimdi güzel oldu. Bir tane de şöyle bir ekipmanımız var. Bunu da koyalım. Şuralarımız boş, bir güzel dolduralım. Hatta of, 1.2 milyon diyor. O kadar param mı var benim? Yaklaşık 3 kişilik kapasiteye ihtiyacım var arkadaşlar. 3 kişilik. Ekipman olarak ne alabilirim? Ne alabilirim? Ne alabilirim? Sadece şunu alabilirim sadece arkadaşlar. Diğerlerinin hepsi kapalı. Mecburen o 1.2 milyonu verip bu saçma aleti alacağız. Yapacak bir şey yok. Evet, bunu aldık. Kapasitemizin artık artmış olması lazım. Niye artmadı ya? Bir tane daha bundan alacağız. Umarım artık yeter. Kaç kişi oldu? Hala gözükmüyor. Hayır, 1 milyon paraya ihtiyacım varmış ve hiç param yok şu an. Paramız dolana kadar ben en iyisi gideyim bir Han kanalın yanına ziyarete bakayım. Ve şuradan gitmeden önce de birazcık tabii kasmas yapalım. Hadi kübik kasmas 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 kas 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 bas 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 hadi bas bas bas. <laughs> Hadi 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 hadi. Bu arada arkadaşlar lütfen Kübra Nisa kanalına abone olmayı unutmayın. Pratik Oyun ve Han kanalda zaten abonesinizdir diye düşünüyorum. Değilseniz lütfen abone olun onlara da. Sizler için süper ötesi böyle eğlenceli oyunlar bulup videolar çekiyoruz. Ay bir şey değil mi, ne güzelmiş ya arkadaşlar, şuraya baksanıza, buralar falan çok güzel gözüküyormuş. Çok mutlu oldum. Kendimi gerçek bir sporcu hissettim. Hemen şöyle kendi klasik sporumuzu yapalım. Huu, açık bacak esnek.
Esne kübik. Bir de bu tarafa. Süperiz. Şimdi
Çalışanlar bugün Kübra Hanım gelecek. Herkes etrafa çeki düzen versin. Çabuk olun.
Evet.
evet, kübik geliyor. Bakalım Han kanalın mekanı nerede? Bakayım bakayım. Şurada ötede çok güzel bir şeyler görüyorum. Bakayım, kesin öbür taraf bak. Kesin bu taraf. Hemen bu tarafa gidelim biz kübik. Şurada ileride saray yavrusu gibi bir yer görüyorum. Kesin Han kanalındır. Han kanal böyle yerlerde çok güzel. Yani böyle oyunlarda harika geliştiriyor arkadaşlar ya. Hiç yetişemiyoruz ona.
Ya canım estağfurullah, gel seni de geliştirelim ya.
Bakayım. Aha vallahi doğru bilmişim. Vallahi doğru bilmişim. İşte insan tanıyor. Ama senin yanına gelmeden önce bir böyle deniz havası almak istiyorum. Bakalım burada neler varmış. Ay! Aa bir dakika. Arabam suyun üstünde gidebiliyor. Batmıyor hiç suya. <laughs> Camdan su yapmışlar. Oyunun biraz saçmalığı olmuş bu arkadaşlar. Geri çıkmam lazım. Zorlanıyorum şu an. Evet. Han kanalın evine, yani spor salonuna gidelim bakalım neler yapmış. O kadar öve öve bitiremiyor değil mi pratikçim? Sen de merak ediyor musun?
Evet.
Evet. Pratik de benim gibi geliştirmeye çalışıyor ama işte bizim biraz daha geride. <gasps> Han kanal bir şey değil mi? Ne güzelmiş rengi. Uf, bembeyaz.
Ya çabaladık. İşte babadan kalan bir şey de değil. Kendimiz geliştirdik.
Ay çok güzel. <gasps> Han kanal senin aletlerin çok lüks. Altın kaplama. Benimkiler plastik düdük gibi ya. Bunların yanında düdük gibi kalıyor. Bir de havalandırması da var. Baksana kuşak muşak bir şeyler asmış. Ne yapmış böyle?
Olsun Kübra'cığım ya. Böyle düdük olarak başlanıyor, ondan sonra geliştiriyorsun.
He, ben düdüğüm yani değil mi? Düt o zaman, çekil gidiyorum ben pis.
Allah Allah, ne alınıyorsun be?
Sus gıcıksın. Bir sürü de müşterisi geliyor.
Güzel mi yerin?
Güzel değil benim yerim. Seninkisi güzel ama bir dakika, yanda bir dükkan gördüm. <gasps> Yanda bir saray yavrusu gördüm. Ben oraya gidiyorum Han Kanalcığım. Hemen seni satıp oraya gidiyorum. Daha iyi bir yer gördüm.
Bak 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 bak.
Bakalım.
Benden daha iyi yer yok.
Bakalım orası nasıl?
Varmış lan.
Emin misin? Var var, gel yan tarafa gel. Bakalım kiminmiş?
Bakıyorum gelin.
Arabamızı böyle biraz durduralım. Evet, bu arada ben oyun sesini hiç açmamışım ya. Oyun sesini açayım mı? Açmayayım. Kapatayım. Heh. Evet arkadaşlar, bu harika yer Ege'ninmiş. Dur bakayım. Ya Ege, bu nasıl spor salonu? Bu bildiğin şey saray. Değil mi Han Kanal? Han Kanal? Han Kanal!
Ne oldu?
Sesin gelmiyor. Neyse.
Alo.
Efendim gel gel gel. Kıskançlıktan dinliyordun tabii. <gasps> Ege çeke bakayım bir bakayım. Abo!
Bir dakika, burası Ege'nin mi?
Evet Ege, sen ne yaptın Ege? Yuh!
Kardeşim yakıyorsun dükkanı ya.
Vallahi çok güzel ya. Çalışanlara bak. Çalışanlar bile havalı. Bak bak bak. Will. Ne kadar havalısın sen böyle Will.
Bakayım bakayım bakayım. Anam. Aa, ben de buradayım. Ben burada spor yapıyorum.
E ben de burada.
Küçük kübik burada spor yapıyor. Baksana, görmüyor musun? <laughs>
Ana!
Yavru kübik gel buraya, yavru kübik.
<giggles>
Yavru kübik gel gel gel. <laughs> Arkadaşlar oyunda böyle kendinizi görünce çok komik oluyor ya. Bak bak bak, bacağını kaldırıyor. Ben de şurada yapayım. Bir çekeyim bakayım. Ben de şurada bir esneme hareketi yapayım. Esne kübik esne. Bu hareketi çok seviyorum arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Esne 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 esne. Tamam, yeter bu kadar. Yoksa pırtlayacağız. Peki Egeciğim, bunun üst katı nasıl bir yer? Bir de onu gösterir misin? Bir de üst kat gördük. Doğru mu acaba? Doğru galiba. Ege'nin sesi çıkmıyor. Bakayım.
Yok yok, üst kat yok ya.
Yok mu? Bu kadar mıymış?
Evet bu kadar ya, üst kat yalan o.
Aa, dur bakayım. Ama şey gösteriyor. Üst katı da var gösteriyor. Şato gibi.
Onlar öyle göstermelik şeyler, yalan onlar.
Peki öyleymiş. Sen ne yapıyorsun? Titanic gibi. Aha, arabamı çalıyorlar, arabamı çalıyorlar.
Ya ben şey yapıyorum
Bırak arabamı. Hırsız hırsız arabamı çalıyor yine ya. Hangi hırsız? Ahmet hırsızıymış. Gidiyorum ben. Gel hadi gel, sen de gel.
ben kas bas yapınca öyle oluyor bende ya Kübra.
Çok mu basıyorsun kasları? Evet.
Titanic'e dönüyorum.
<laughs> Şimdi nereye gidelim? Ahmet, senin yerin güzel mi? Ahmet.
Ahmet'te ses yok.
Sesi çıkmadı.
Abla şu an güzel değil.
<laughs> Güzel değil. Dora, senin yerin güzel mi? Senin yerine bakalım.
Güzel bence abla.
Ha, ne tarafta? Han kanaldan ötede mi yoksa Ege'nin ilerisinde mi?
Yok, Oğuzhan abinin o taraflarda.
Tamam, geliyorum. Şöyle bir akşam paramızı alalım. Günlük çalışmamızın parasını bir güzel aldık. Şimdi gidelim. Gidemiyorum. Ahmet, bozdun arabamı, in. <laughs> Oha, araba can çekişiyor ya, ne yaptın ya Ahmet ya? <laughs> Arabamı bozdun. Var yok, bir tane arabam var. Ne istiyorsunuz siz benim arabamdan ya? Bir dakika. La bana ne oldu? Arkadaşlar, Ahmet beni görüyor mu?
Hayır abla.
Lan ben çok komik bir şey oldu. <laughs> Ya sadece yüzüm var. Başka hiçbir şeyim yok.
O nasıl bir şey be? Kübra'yı bulun arkadaşlar çabuk.
Vallahi çok komik bir şey oldu. Ahmet bak, tam önündeyim. Sadece yüzüm var. <laughs> Vallahi sadece yüzüm var. Araba çarptı beni.
Geçmiş olsun.
<laughs> Yüzüm var sadece. Düzelmiyorum. Çok komik oldum arkadaşlar. Şu halime bakın.
Ana!
Görüyor musun beni?
Allah kahretmesin mi? Kübra iyi misin?
Görüyor musun beni gerçekten? Doğruyu söyle. <laughs>
Görüyorum işte. Neredesin ama? Ha şuradasın.
Sadece yüzüm var bak şurada.
İşte daha zor bulunuyorsun sadece yüzün olduğu için.
<laughs> Ya çok komik gözüküyorum. Bu ne ya arkadaşlar? Başıma saçma bir bug geldi. Hiç kimsenin başına gelmez. Böyle şeyler hep beni bulur ya.
Neyse Dora'nın evine gidelim. Görünmez bir şekilde oyun nasıl oynanır arkadaşlar. Bu arada bunu da göstermiş olduk. Koşan bir yüz görürseniz bilin ki bu Kübra Nisa'dır. Hakan gel gel, bu tarafa geldim. Orada değilim artık. Beni arama boş yere.
Ya canım nereden bulayım ben seni? Sadece yüzün var. Anlaşılmıyor ki.
<laughs> Ay pratikte yeni yeni kuruyor. Ne yapsın ya? Evet burası kiminmiş? Burası Dorişko'nunmuş. Bakalım Dorişko'nun evi nasıl? Evi değil pardon. Spor salonu. Doracığım bu muydu?
Hımm.
Canım benim. Sen daha birinci seviyesin. Küçücük senin mekan.
Abla, bana yetiyor bu.
<laughs> Güzel, mantıklıymış gerçekten.
Hı hı.
Sana yetiyorsa sorun yok. Ben şu tarafa bir gitmek istiyorum. Allah'ım ya Rabbim, çok kötü şeyler yaşıyorum. Yüzüm var. İki boyutlu bir şey oldum. Baksanıza ya. Arkadan da gözükmüyor. İki boyutlu da değil. Tek boyutluyum <laughs> sadece, nokta gibi. Evet.
Ya yangın çıkıp duruyor dükkânımda ya.
Evet, kendi dükkanımıza geldik. Biz burada bir şöyle go home yapsak yine kâr etmiyor arkadaşlar. Şu tipime bak, gözlerim kızardı. Çok acı çekiyor olmalıyım. <laughs> Arkadaşlar bir reset atmak şart oldu. Düzelmiyoruz çünkü. <laughs> Aa, düzelmedim. Ya yine böyleyim. <laughs> Hah, şimdi düzeldi. Ya Ahmet, nasıl bir bug yaptıysan var ya, araba çarptı ve sadece yüzüm kaldı. <laughs> Çok komik oldum ya. Evet, şimdi arkadaşlar 12. seviyeye yükselttik. Wow! Han kanalınki gibi oldu. Yaşasın, yaşasın. Han kanalınki gibi mi oldu? Aynen, aynen.
Vay.
Aynen, bir tık bir benzeri oldu diyelim. Han kanalının ev şeyine, spor salonuna benzer oldu arkadaşlar. Bence güzel oldu. Bu arada yeni birine ihtiyacım var. Bir çalışan kişiye ihtiyacım var. Ne kadar istiyor? 100.000 istiyor.
Verm Çok pahalı.
Evet, çok pahalı. Maya var.
Ben 50.000'e çalışırım.
<laughs> Keşke öyle olsam, olmuyor pratikçim. Ama haklısın, çok müşteri gelmiyor Han kanalcığım. Onu almayacağım. Onu almak yerine ana donsuz donsuz geziyor Han kanalda burada ya. İnsan altına pantolon giyinir ya. Pantolonsuz geziyorlar.
Ya ne alakası var? Donsuz değilim, yalan söyleme.
Ne bileyim, spor yaparken öyle geziyorsun benim dükkanımda.
Hayır, onda şort var. Şortla daha rahat yapılıyor.
Ha, peki o zaman. Evet, şimdi buraya koyamıyormuşuz. Şuraya koyalım o zaman. Şuraya yeni gelen bir halterimiz vardı. Bunu koyduk arkadaşlar. Biz de bir deneyelim bakalım. Ama böyle denemek istemiyorum ya. Duvar gözüküyor sadece arkadaşlar. Oyunun şöyle saçma bir bug'ı var. Sizi böyle duvar arkasından gösteriyor. Ve böyle saçma saçma gözükmüyor hiçbir şey. Ama sorun yok. Hadi kübik bas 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 bas. Evet, tamam. Paramızı kazandık.
Şimdi ekipman olarak ne alabiliriz? Bir tane daha bundan alabiliriz arkadaşlar tabii ki. Başka ne alabiliriz? 300K'ya hayır param yok. 82K param kalmış ya. Bu oyunda çok çabuk para bitiyor arkadaşlar ya. Of. Kapasitemiz de yetmiyor. 13. seviyeye çıkamayacağız. Bu arada Han Kanal 13'müş. Biz 12'yiz. Çok benziyor ama değil aynısı arkadaşlar.
Yani küçük farklılıklar var. Mesela ben spor salonunun eşyalarını geliştirebiliyorum. Öyle bir özelliğim var.
He, güzelmiş. Biz şuradan kırmızı arabamızı alıp bir merkeze gidelim. Sizler de buyurun gelin arkadaşlarım. Merkezde kas geliştiren amcanın yanında buluşalım lütfen.
Geliyorum.
Uuu, uçan kübik geldi. Evet. Ay burada da bir sosisli hamburger falan mı yesek ya, ne yapsak? Yok yok, sporcular öyle şeyler yemez. Hep sağlıklı beslenir. O yüzden öyle şeyler yemeyelim.
Sağlıklı beslenin.
Yemeyelim öyle şeyler. Yemem ben bunu. Değil mi Han Kanal?
<chuckles> Yemem ben bunu aynen.
Evet.
Afiyet olsun ama başkalarına.
Aynen öyle. Han Kanal yok. Herkes burada. Han Kanal yok.
Ben merkezi bulamadım Kübra.
Peki o zaman. Sen gelin.
Hayır bensiz bitme.
Tamam, seni bekliyoruz. Hadi ben şurada yapayım bu.
Şu an koşuyorum.
Süper.
Aa, Ahmet de yokmuş yalancı.
Dora burada, Pratik burada, Ahmet de sen yoksun işte. Ne yapalım, biz de bekliyoruz.
E tamam Ahmet'le biz el ele tutuştuk geliyoruz bir dakika.
<laughs> Tamam hadi gelin gelin, sizi bekliyoruz. Arkadaşlar burada da bir de böyle Şampiyonlar Ligi var. Sporcuların atası böyle kaslı bir noob abimiz var. Tabii ben gün sonu parası aldım. Oo, bu nasıl bir araba? Ne havalı çocukmuşsun Han Kanal.
Ya Kübra'cığım ayağımı öpmene gerek yok.
Güzelmiş.
Niye bu kadar ayağımı öpüyorsun?
Ya ne ayağını öpeceğim ben, böyle spor yapıyorum.
Ay,
Bu arada arabanı çaldılar. <laughs>
benim değildi ki. <laughs>
Değilmiş, tamam. Evet arkadaşlar, çok eğlenceli bir oyunun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer bu tarz harika simülasyonlar ve tycoonlar istiyorsanız lütfen kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Like atarak bize destek olun lütfen. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.